Merhaba herkese, iyi akşamlar. Alarko Gayrimenkul günlük grafik. Şimdi Alarko Gayrimenkul'ü yukarı bir hafif, aslında baskılı bir trendde, yani hafif, geçen haftaki videoda mı acaba, ondan önceki videoda mı bahsetmiştim tam hatırlamıyorum. Hafif de böyle sanki bir obo yapıyormuş gibi de bir trendde takip ediyorduk ve burada dikkat edilmesi gerektiğini, daha önceki videolarda trende dikkat edilmesi gerektiğini söyledim. Trend kırıldı. 5.20 kesişimini de verdi net şekilde aşağı yönlü. Onu bir gösterelim. Şöyle bir kesişimi de yaptı. Gördüğünüz gibi 22, 25, 58, 24, 86 hızlı bir dalış. 50 günde tutmadı. Çok hızlı daldı ve daha önceki videolarda ada diye bahsettiğim, yani bir ada diyoruz biz bunlara yukarıda. Ada desteğine geldi. Yani burası kırılırsa, burası da kırılırsa tabii bu aşağıdaki boşluğu muhtemelen kapatıp 22.40'lara 40'lara tutamazsa da 20 civarlara dönme olasılığı mevcut. Aynı Şişecam'daki bugün bir sürü şeyde var. Şirketin hissenin grafiğinde şöyle bir yeşil mum görürsünüz. Yani bende içi boş beyaz siyah çerçeveli görünüyor ama normal mum grafikte yeşil görünür onlar. Bu normalde düşüşe temelde itiraz eden bir mumdur. Fakat hiç güvenilir, önemli, yani bir formasyon yaratan bir şey de yok o mumun. Durumu da yok. Yani bir dönüş anlamına gelmez. Burada dönüş için yani tekrar 26 seviyelerinin falan üstüne çıkar. Tekrar ciddi bir şey verir. Bir destek bulur aşağı tarafta. Bir momentum kazanır. Ondan sonra ancak bir dönüşten bahsetmek mümkün. Şunu da kaldırayım. Yani çok büyük bir anlam yüklemeyin bu tür dipteki yeşil mumlara. Yani daha uzun bir mum olur. Çekiç görünümü verir bize. Asılı adam görünümü falan verir. Belki o zaman bir dikkat edebiliriz ama bunlar düşüşlerde olabiliyor. Şimdi zaten bir destekte aşağı yukarı 23.40 civarında ya da biraz daha aşağıdan alırsanız bakın o biraz daha belki doğru olur. Ben onu Fibonacci oranına göre de bir kestirmiştim. Şöyle 23 civarlarında dikkat etmek lazım. Buradan yıkılmadıkça yani büyük bir sorun yok. Gider gelir üstünde. Ama buradan kırıldığı zaman boşluk var. 22.50 civarlarına kadar ve altında 22.42 desteği var. Onun altında da 20.84 desteği var. Neticede tüm ortalamaların altında, yani bunu saatlikte bir grafik çizebilirsiniz. Düşüş grafiği. Burada çizmeye bile gerek yok. Tüm ortalamaların altına inmiş bir fiyat var. Bu da zaten bize net satıcıyı anlatıyor şu anda.
RSI 36 kendi ortalamasının altında. Zaten çoktur kendi ortalamasının altında seyrediyordu. Yine MACD'de çok uzun zamandır bir düşüş trendi veriyordu ama işte fiyat bir türlü kırılmıyordu düşüşe. En sonunda o da kırmış oldu böylelikle. Bu arada tabii bunlar da yani GYO'ların pek çoğu, hele ALGYO galiba FK'sı en düşük hisse, ikinci hisse olması lazım. Yani bu fiyatla FK'sı en düşük hisselerden bir tanesi. Ama iyi performans verdi. Yani kötü birçok GYO'ya göre çok daha iyi performans verdiğini de söylemek lazım. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Yukarıda yönlü hareketlerin devamında zaten 27.52 yukarıda bir direnç. Yani o direnç takip edilmeli. Eğer olursa yukarı bir yön. Burası da kırılmadan majör olarak bir yükseliş var artık demek güç olur. Bir yatay hareket olarak alırız hareketi. O yüzden ilk etapta 25-50-26 seviyeleri, ikinci etapta da eğer bir dönüş olursa yani pazartesiden itibaren 27-50 seviyeleri takip edilmeli. Majör destek yine bilemiyoruz tabi pazartesi nasıl açılır piyasalar ama düşüşler devam ederse majör destekte burada en nihayetinde 18.70'te bir dönüp muhasebeyi yapmak lazım. Orası da 200 gün ortalaması. Herkese iyi haftalar dilerim.